Herkese merhaba. Ben Nuray Çevirmeci. Kanalıma hoş geldiniz. Efendim, günümüzde hayatımızı kolaylaştıran ve keyif veren şeylerden biri de teknoloji. Nuray Çevirmeci ile Sektörler bölümümüzde teknoloji konuşuyoruz. Siz de çay ve kahveleri hazırladıysanız başlıyoruz. Sevgili izleyicilerim, günümüzde hayatımızı kolaylaştıran ve keyif veren şeylerden birisi de teknoloji. Nuray Çevirmeci ile Sektörler bölümümüzde çok kıymetli bir konuğum var. Manisa'da kendi markasını oluşturan genç, başarılı girişimci iş insanı Recep Özkan. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mağazamıza hoş geldiniz. Bu yayını burada yapıyor olmanız, ilk yayınlarımızdan biri olmak bizim için gerçekten mutluluk verici.
Evet.
Ee, bugün çok keyifli bir sohbet edeceğimizden benim şüphem yok. Hoş geldiniz diyorum ben de size.
Çok teşekkürler, sağ olasın. Ee, evet, Nuray Çevirmeci YouTube kanalımızın ilk bölümünü çekiyoruz, sağ olsun Recep Bey'le. Şimdi e, teknoloji gerçekten hayatımızı çok kolaylaştırıyor, çok keyifli. Ama o konulara geçmeden önce izleyicilerimize seni tanıtmak istiyorum. Ee, kısaca kendini tanıtır mısın?
Ee, ben Recep Özkan, iki bin on dört yılından bu yana, iki bin on dört yılından bu yana telekomünikasyon sektörünün içindeyim.
Hı hı.
Cep telefonu ve aksesuarları satışı yapıyoruz. Teknik servis hizmeti veriyoruz. Bozulan telefonların onarım hizmetini veriyoruz. Sıfır ve ikinci el telefon ticareti yapıyoruz. Onun dışında da, e, yaklaşık bir buçuk yıldır da Receppstore mağazamızda konseptimizi biraz daha genişleterek telefonun yanına elektronik ürünleri de alarak artık bir teknoloji mağazası, zincir mağaza konseptiyle Manisa'ya en iyi ürünü vermek için, en iyi hizmeti vermek için böyle bir konseptle hizmet vermeye başlamış bulunuyoruz.
Hı hı. Bu arada gerçekten harikasın. Ben e, işini iyi yapan, kendi reklamını, kendi pazarlamasını iyi yapan iş insanlarını çok takdir ediyorum. Gerçekten tebrik ederim. Çünkü hani çok iyi ürün satabilirsiniz ama bunun reklamını kendin yapmıyorsan gerçekten çok faydası yok. Siz çok güzel, e, sosyal medyayı da çok güzel kullanıyorsunuz bu anlamda. O yüzden tebrikler.
Teşekkürler. Onda şöyle bir şey var. Hani eskiler derler ya böyle, işini yapıyorsan severek yapacaksın, bilerek yapacaksın, bildiğini anlatabileceksin.
Hı hı.
Biz bu işten keyif alıyoruz. Biz bu sektörü seviyoruz. İşimize güveniyoruz. Çalıştığımız markalarımıza güveniyoruz. E, tedarikçilerimize güveniyoruz.
Yaptığımız hizmeti de herkes görsün istiyoruz. Aldığımız keyfi karşı tarafa anlatmaya çalışıyoruz. Aslında biz burada eğleniyoruz. Eğlenirken de eğlencemizi karşı tarafa aktarmaya çalışıyoruz. Müşterilerimizden de sizin gibi işte böyle beğendiğini söyleyen çok, ııı, şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden biz bunları daha önce bir sosyal medya kanalında canlı yayın yapıyorduk kendi hesaplarımızda.
Hı hı.
Sonra sonra işte sosyal medya değiştikçe artık videolara dönmeye başladı.
Doğru.
Şartlar değişti, birazcık daha teknolojik aletler girmeye başladı.
Hı hı.
Normalde bildiğinizde sosyal medya hesabımızda biz, e, direkt canlı yayınla yapıyorduk bunları. Ama şimdi dediğiniz gibi artık daha profesyonel bir şekilde kendi reklamımızı da yapıyoruz.
Aynen. Peki, eee, teknolojiye girmek nereden aklına geldi? Telefon satmak, işte tamiri.
İşte dedim ya, bu bir merak aslında. Benim elektroniğe karşı hep bir merakım vardı.
Hı hı.
Sonrasında da yaptığımız işte, e, bir abimiz vesile oldu aslında sağ olsun.
Hımm.
Onunla sohbet ederken bir hayalim vardı. Dedi ki bu hayalini gerçekleştirmede ben de sana yardımcı olabilirim. Onunla beraber biz bu sektöre giriş yaptık sağ olsun. Ondan sonrasında da işte sevgi böyle bir şey. Kabına sığmayan bir adamım ben. Ee, sonra orada da kabımıza sığamadık. Dedik ki burası bize yetmiyor. Başka bir şey yapmalıyız. Başka bir şey yapmalıyız. Sonrasında da işte netice oralardan buralara, şu an işte Manisa'nın en gözde semtlerinden birinde oldukça büyük, bütün müşterilerimize hitap edebilecek bir dükkanımız var.
Evet.
Biz bu işe başladığımızda on iki metrekare dükkanımız vardı.
Ha, onu anlat, evet.
Evet, on iki metrekare bir dükkanımız vardı.
Evet.
Hatta geçen gün şeyi konuşurken, yani iki kişi alışverişe geldiğinde bir arkadaşımız da varsa arkadaşımız dışarı gidiyor, çıkıyordu. Dükkanın dışında bekliyordu. Müşterilerimiz alışverişini yaptıktan sonra girebiliyordu. Yani biz on iki metrekare dükkandan bugün üç katlı iki yüz yirmi metrekare bir dükkanda hizmet veriyoruz. Ama biz neye güveniyoruz? Biz, e, sizler gibi bizi sevenlere güveniyoruz. Siz nasıl kanalınıza, e, destek olacak olan insanlara güvenip bu kanalı açtınız?
Aynen.
Biz de hep çevremize güvendik. Dedik ki bize sahip çıkacaklar.
Ne güzel.
Alışveriş yapılacağı zaman bize güvenecekler. Sağ olsunlar bizi hiç yalnız bırakmadılar. Bizim arkadaşlarımız, çevremizdekiler bizi hiç yalnız bırakmadılar.
Ne güzel, harikasın. Bu enerji karşılıklı ve dediğin gibi işini severek yapınca, işini seversen çalışıyor olmuyorsun zaten. O senin hayatın oluyor. Çok önemli bu. Recep Bey, çekim yaptığımızı duyanlar özellikle sordular. Telefon alırken neye dikkat edelim mesela cep telefonu alırken?
Bizim de çok karşılaştığımız bir soru. Aslında cevabı çok da basit. Şimdi biz hep müşterilerimize şunu söylüyoruz.
Hı
Telefonu güvendiğiniz yerden alın. Yani telefonu güvendiğiniz yerden alın. Nelere dikkat etmeniz lazım? Şimdi sıfır telefon alıyorsanız sıfır dediğinizde bile, özellikle biz bunu internet satışlarında çok yaşıyoruz.
hı. Hı.
İnternet sitesi üstünden alınan telefonlarda şimdiye kadar e, ismi bilinmeyen sitelerde ya da dolandırıcılık sayfalarında zaten e, kutunun içinden başka şeylerin çıktığını gördük.
Evet.
Yani e, insanlar telefon alıyor, içinden sebze meyve çıkıyor. Bu zaten dolandırıcılık sitesi.
Hı hı.
Bir de bunun şöyle bir yöntemi var. Çok bilindik internet sitelerinde bile artık oralar biliyorsunuz pazar yeri. Orada sadece o firmalar değil, farklı satıcılar da ürünlerini satabiliyorlar.
Evet.
Orada ne yaşıyoruz biliyor musunuz? E, ikinci el telefonlar yeniden paketlenebiliyor. Yani bunlar kapama cihaz denilen kapama, evet sıfır gibi ve bunu son kullanıcı olarak sizin anlamanız mümkün değil.
Sıfır gibi yapıyorlar.
Yani, e, insanlar güvendikleri o alışveriş sitelerinden, aa ben şu siteden aldım güvenilirdir diye alıyor ama satıcısına, satıcısının yorumuna bakmadığı zaman, e, şöyle bir şeyle ya, e, sahip olabilir. İkinci el belki bir ay, belki bir buçuk ay kullanılmış bir telefonu, e, sıfır diye almış olabilir. Şunu gördük biz, şunu gördük, bir arkadaşımız fark etti. E, sıfır kapalı kutu telefon. Açacakları zaman jelatinleri oluyor onların. Birazdan burada çekim yaparken de göstereceğiz.
Evet.
O jelatinin yanında, o jelatinin yanında, e, ikinci bir, e, bant atılmış. Yani adamlar sahte bir şekilde tekrardan aynı bantı yapmışlar, yapıştırmışlar ve paketlemişler.
Hı.
Yani siz düşünsenize internetten sıfır, e, telefon aldığınızı sanarak bir ödeme yapıyorsunuz ve sonrasında aldığınız telefon ikinci el çıkıyor ve bunu anlamazsanız nasıl anlayabilirsiniz? Telefonunuz iki yıl içinde bozulmazsa anlama şansınız da yok. Çünkü niye sıfır gibi gördünüz, elinize aldınız, evet sıfır, her şey yeni gibi.
E peki garanti belgesini falan nasıl yapıyorlar bunu?
Bozulmadı. Şimdi telefonlarda işte fatura garanti belgesi yerine geçtiği için, e, iki yıl garantili gibi alıyor.
Ha.
Dedim ya, şimdi cihazların firmalar aktivasyon tarihini görüyorlar.
Evet, evet.
Yani ben bugün bu telefona sim kartı taktım, görülebiliyor.
Hı.
Ama, e, bazı markalarda direkt gözüküyor, bazılarında sadece servis anlıyor. O sebeple söylüyorum, sizin bunu kontrol edebileceğiniz bir alanın olmadığı site-, e, marka aldıysanız iki yıl içinde telefonunuz bozulursa anlama şansınız mümkün olabilir ama iki yıldan sonra bir durum olursa anlayamayabilirsiniz bile. Maalesef. Onun için öncelikle güvendiğimiz yerden alacağız.
Değil mi?
İnternet sitesinden aldıksa güvendiğimiz internet sitesi olacak, güvenilir satıcı olacak. Ama biz her zaman söylüyoruz, telefonu esnaftan alın, yerel esnaftan alın. Bir muhataplık anlamında, sizinle ilgi alaka anlamında bizim hep şöyle bir düsturumuz var zaten. Yani biz ticareti bir şekilde yaparız. Biz buraya, e, sohbet etmeye, dostlarımızı çay kahve içmeye davet ediyoruz.
Hı.
E, bunun ne özgüveni oluyor, ne rahatlığı oluyor? Siz telefonu benden alıyorsunuz ama sonrasında da telefonunuzla ilgili kafanıza takılan en ufak bir soruda rahatlıkla kapımızı çalabiliyorsunuz.
Değil mi?
Gecenin bir vakti arayabiliyorsunuz.
Doğru.
İşte bunun için ben diyorum ki her zaman cep telefonu güvenilir esnaftan, bildiğiniz tanıdığınız kişiden almak. Yani internet sitelerindense esnaftan almak her zaman için daha, e, doğrudur, daha iyidir. Çünkü güvenilir esnafın sizi kandırma şansı yok. Ama orada hiç tar-, evet yani buradan her gün kapımızın önünden geçme şansınız var.
Yok. Sürekli görüyorsun zaten.
Yüz yüze bakacağız dediğiniz durum var.
Tabii.
Ama internet sitesinde hiç görmediğiniz bir adam, hiç görmediğiniz bir telefonu size satacak. Hiç görmediğiniz bir muhataplık. Belki on beş gün yasal bir sorunuz var ama on beş günden sonra karşılaşabileceğiniz durumlar da olabilir.
Onun için yerel esnafı tercih edeceğiz.
Süper. Ben her zaman öyleyim zaten.
Evet.
Eee, yerel esnaf en güzeli. Yerel esnafı destekliyoruz bu arada gerçekten hepimiz.
Evet, Nuray Hanım zaten bizim şey, e, müşterimiz de aynı zamanda, aynı zamanda müşterimiz ona.
<chuckles> Değil mi? Aynen öyle. Bu arada hani evet hem kardeşim gibisin, sürekli görüşüyoruz.
Evet, evet, müşterimiz de artık. Şu an şey kanal için çekim yaptığımız için müşterimiz, e, gözüyle söylüyoruz ama onun dışında da Nuray Hanım bizim için çok değerli.
Evet. <chuckles>
YouTube'un ilk programını bizde yapması da ayrı bir heyecan olmuş oldu.
Çok sağ ol.
Yani ben yeri gelmişken yeniden teşekkür edeyim.
Değil mi?
Aynı zamanda teknoloji olarak da biz, e, kanala da elimizden gelen desteği müşterilerimize de işte kendi sayfalarımızda da paylaşmak suretiyle, e, size destek olacağız.
Evet.
Çünkü Manisa'da bu tip programların olması çok değerli.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Yani bizi anlatan kadar bizi anlatan çok önemli. Yani biz bir şey yapıyoruz ama yaptığımızı birilerine ulaştıracak kanallar da önemli.
Değil mi? Çok güzel.
Bu açıdan Nuray Çevirmeci Ajans, Nuray Çevirmeci YouTube kanalı da çok kıymetli olacak ve, e, ben bir başarı elde edeceğinizden hiç şüphem yok.
Hı hı.
Biz yanınızdayız. Siz bizim yanımızda olduğunuz gibi biz de sizin yanınızdayız.
<chuckles> Çok teşekkürler, sağ olasın. Gerçekten şeyi çok güzel söyledin. Kendini anlatıyorsun ama seni başka birinin gözünden anlatmak, eee, başarılarını söylemek çok daha farklı, çok daha kıymetli. Sağ ol, çok teşekkürler. <chuckles> Peki, telefonu aldık ama, eee, daha sağlıklı, güzel kullanalım, işte bozulmasın diye neler yapmamız lazım?
Şimdi telefonlarımızı önce, e, iyi korumamız lazım. Telefonlarımızı alır almaz artık telefon sektörü kadar aksesuar sektörü de çok önemli.
Hı hı. Değil mi?
Yani telefonlar çok özellikler katıldı ama telefonların aksesuarları da çok önem kazandı. Telefonumuzu alır almaz önce, e, burada bir yanlışı da düzeltelim. Hani kırılmaz cam, herkesin kırılmaz cam diyebildiği, bize de ilk zamanlar müşterilerimiz ya bu kırılmaz cam deniyor ama bunlar kırıldı denilen ekran koruyucular.
Hıı. Değil mi? Ha?
Kırılmaz camlar değil, ekran koruyucular. Kaliteli ekran koruyucularla telefonumuzun ekranını, e, öncelikle koruma altına alacağız.
Hı hı.
Bunlarda çok çeşitli markalar var, çok çeşitli fiyatlar var. Gerçek kalitelilerinde antibakteriyel özelliği olandan tutun da dokunmatik hassasiyetine kadar çok şeyi etkiliyor. Onun için telefonu alır almaz iyi bir kırılmaz cam değil, ekran koruyucu yapacağız.
Evet, o detay önemli.
İyi bir ekran koruyucu yapacağız. Ee, yani çünkü kırılmaz cam diye biliniyor ama onun görevi şu. Darbe aldığında telefon gerekirse kendi kırılacak ama ekrana o darbenin alınmasını engelleyecek. Yani önemli olan telefonun kırılmaması, ekranınızın kırılmaması.
Hı hı.
Sonrasında kullanışlı güzel kılıflar almamız lazım. Kılıflar da telefonumuzun, e, darbelerde, çünkü telefonda şöyle bir şey, bütün gün artık elimizde, başta söyledik ya hani telefon artık hayatımızın bir parçası diye.
Hı hı. Evet.
Şimdi telefon sürekli elimizde olduğu için çok düşebiliyor. Düştüğü zaman da şu an görüntü itibariyle belki zarar görmüyor ama içinde mekanik parçaların zarar görebilme durumu var. Birincide ikincide olmazsa iki üç defa ard arda yapıldığında olabilme durumu var. Onun için koruyucu kılıf alacağız. Ekran koruyucumuzu güzel takacağız.
Hı hı.
Güzel koruyucu bir kılıf yapacağız. Sonrasında da telefonumuzu uzun ömürlü kullanabilmek için en çok sıkıntımız ne? Şarj sorunumuz.
Evet.
Telefonumuzu güzel şarj edeceğiz.
Yani bataryamızın uzun ömürlü olabilmesi için telefonumuzu yüzde yüz olduğunda prizden çıkartacağız.
Hı hı.
Mümkünse yüzde yirmiyi gördüğümüzde şarja takacağız. Telefonumuzun pil ömrünü de böylelikle daha uzun bir sürede kullanmış olacağız. Telefonlarda şimdi şey var. Suya dayanıklılık, toza dayanıklılık. Orada kilit bir kelime var. Su geçirmeme, toz geçirmeme değil. Suya dayanıklı, toza dayanıklı diyor.
Hımm.
Yani biz de müşterilerimizde bazen
Ne kadar hassas. Reklam <laughs> kokan hareketler diyoruz ya.
Evet, evet, dayanıklı. Şimdi insanlar işte suya dayanıklı deyince su geçirmiyor gibi algılıyor ama diyelim ki telefonunuzda suya girdiniz.
Hımm. Telefonu göstererek istersen şimdi.
Evet, şimdi mesela telefonumuz suya dayanıklı. Su geçirmez değil.
Hı hı.
Zaten altyazısında da şeyi söyler. Şimdi burada sohbet ederken önümüzde bir suya dayanıklılığının esprisi ne biliyor musunuz?
Hı hı. Aslında evet.
Şimdi burada sohbet ederken, burada sohbet ederken telefonun üstüne su döküldüğünde hemen silebilelim.
Sevelim. Hı hı.
Yani suya dayanıklı. Su altında çekim yapmak için aslında, e, telefonlar uygun değil. Çünkü sıvı temas her zaman için garanti kapsamı dışında kalıyor. Yani siz su altında bir çekim yaptınız ve telefonunuz su geçirdi, arıza oldu, telefonunuzun garantisi bitmiş oluyor.
Hı hı.
Neden dolayı? Şimdi bunlar belli testlerden geçiyor. Bu testlerde örneğin yarım metreye kadar yarım saat diyor. Ama siz telefonunuzu bir metre derinliğe koydunuz. Yani bu bir metre derinlikte de telefonunuz o zaman daha fazla basınca maruz kaldı. Bu nasıl tespit edilecek?
Tabii.
Edilemeyecek. Firmalarda diyor ki bu telefon testlerden geçti. Yarım metre yarım saatti. İçine su aldıysa siz bu koşulu geçirmişsinizdir. Kullanıcı hatası garanti kapsamı dışında.
Çıkıyor.
Onun için diyorum suya geçirmeme, su geçirmeme, suya dayanıklılık ayrı şeyler. Telefon burada konuşurken ben size heyecanla anlatırken elim bardağa değdi. Bardağımız devrildi. Hemen bir bezimizle sileceğiz telefonumuzu. Öyle ya da yağmurda konuşurken yağmurda çıktık, yağmurda yakalandık. Telefonu kapatacağız mı? Hayır. O zaman ne yapacağız? İşte buradayken konuştuğumuzda yapabiliriz diye silinecek.
A, dikkat. <chuckles>
Ondan dolayı yani yoksa hadi su altında su çekim yapalım diye. Şimdi ben dışarı çıktım. Ben dışarı çıktım. Ondan sonrasında telefonla konuşuyorum. Yağmur yağıyor. E ne oldu? Ee, telefon zarar görmesin diye suya dayanıklılığı var. Telefonlarımızı sudan koruyacağız. Darbeden koruyacağız. İyi şarj edeceğiz. İyi kılıf kullanacağız.
Şimdi o zaman artık mağazadaki ürünlere gelelim mi?
Evet, evet o, o kısma geçebiliriz. O kısma geçebiliriz.
<chuckles> Ne gibi hizmetler veriyorsun? Artı sen hizmetler de veriyorsun, değil mi?
Tabii şimdi e, şimdi bizde şöyle bir durum var.
Telefon tamiri gibi.
Biz sıfır cep telefonu satıyoruz.
Hı hı.
Biz de Türkiye'deki cep telefonu distribütörlerinden e, K V K, Gempa, Mobiltel, Telpa, bunlar Türkiye'deki e, mobil operatörler kanal dışındaki e, şeyler, distribütörler. Yani cep telefonu satmaya yetkili distribütörler.
Hı hı.
Biz onların Manisa'da yetkili bayilerinden bir tanesiyiz. Cep telefonlarını o bayilerden Türkiye garantili olarak, işte burada K V K garantili ne devreye giriyor? K V K Gempa gibi distribütör garantisi dediğimiz garantiler devreye girmiş oluyor.
Hı hı.
Biz bu distribütörleri e, Manisa bayilerinden bir tanesiyiz. Sıfır cep telefonu satıyoruz. Sıfır cep telefonunda biz e, FIBA Bank'la anlaşmamız var.
Hı hı.
Bu banka anlaşmamız sayesinde müşterilerimize taksitle telefon satabiliyoruz. İkinci el telefon satabiliyoruz ya da hani araba alırken takas desteği oluyor ya, müşterimiz şimdi fiyatlar da biraz yüksek.
Hı hı. Tabii tabii.
Müşterilerimizin ikinci el telefonlarını alıp fiyatı birazcık daha düşürmek adına sıfır telefonla yardımcı olup takas desteği sağlayabiliyoruz. Ee, kasko hizmeti veriyoruz. Cep telefonlarında kasko hizmeti veriyoruz. Cep telefonunuzun ekranın kırılmasına karşı, su, sıvı temasına karşı kasko hizmeti veriyoruz burada.
Hı hı.
Ee, sigorta poliçesi olarak yapıyoruz bunu bu arada. Özel olarak değil, direkt sigorta şirketiyle anlaşmamız var.
Hı hı.
Sigorta şirketi sizin telefonunuzu kaskolamış oluyor. Cep telefonundan sonrasında da ne vermeye başlıyoruz burada? Cep telefonu, bozulan cep telefonları için de tamir hizmetimiz var. Birazdan size teknik servis, tamir, ben tamir de yapıyorum bu arada.
Hı hı. Gezelim, evet.
Evet, ben mesleki yeterlilik belgesi, M Y K belgesine sahip bir teknisyenim aynı zamanda.
<chuckles> Hı hı.
Cep telefonu tamircisiyim.
Evet.
Ee, cep telefonu tamiri yapıyoruz burada. Onun dışında da aksesuarlar. Aksesuarlar deyince sadece cep telefonu kılıfı değil, kulaklık. Şimdi günümüzde işte Bluetooth kulaklık, kulaklığı takıp kablosuz kulaklıklar takılıp işte yolda yürünüyor, görüyoruz hep beraber.
Hı hı. Evet, kablosuz kulaklık. Değil mi?
Kablosuzlar, kulak üstü, birçok farklı kulaklıkları e, satıyoruz burada. Cep telefonu aksesuarları satışımız var. Onun dışında filtre kahve makinesinden Türk kahve makinesine, akıllı robot süpürgeden, akıllı robot süpürgeden hanımların sevdiği o normal e, süpürgeli, ayaklı süpürgelere e, kadar birçok ürün satışımız var.
Değil mi? Teknolojik ürün. <chuckles> Hımm.
Akıllı saat satışımız var mesela bizim. Akıllı saat satışı yapıyoruz.
O, onlar da artık hayat kurtarıyor resmen.
Tabii şu an hayatımızın parçası akıllı saat satışımız var. E, kahve makineleri satıyoruz. Blenderlar, yani elektronik fişe takılan her şeyi satıyoruz diyebilirim. Şey, beyaz eşya dışında yani e, biz artık elektronik mağazası.
Hı hı.
E, uygulamalara girdiğinizde, elektronik satışı yapan sitelere girdiğinizde ne bulabiliyorsanız mağazamızda bulabiliyorsunuz. Manisa'da tabii bizim iddialı olduğumuz bir diğer konumuz da şurada da görüyorsunuz, biz telefon kaplıyoruz. Telefon kaplama merkeziyiz.
Ya, evet.
Cep telefonlarına farklı kaplamalar yaparak e, telefon kaplaması da yapıyoruz.
Hı hı.
E, ses bombaları satıyoruz. O bu makineyle kesiyoruz.
Bir de şu.
Evet, onunla özel nano kesim yapıyoruz. E, Manisa'daki ilk kullananlardanızdır da onu. Onu birazdan nasıl çalıştığını da denemeyle gösterelim size.
Bakalım.
Beraber bakalım. Hizmetlerimiz bunlar.
O zaman dolaşalım.
Evet, gezmeye başlayabiliriz.
Haydi.
Şimdi bize telefon kaplama yapacak.
Evet, az önce konuşmuştuk yani te-, burada telefon kaplama yapıyoruz diye.
Hı hı.
Burada uygulanmış hallerini görebiliyorsunuz ama şimdi mağaza müdürümüzün de telefonunu sizin yanınızda bir kaplayalım. Kaplamanın nasıl olduğunu. Kaplamamız nedir? Şöyle göstereyim size. Yaklaşık beş yüz tane modelin arasından müşterilerimiz geliyorlar.
Hı hı. Hı.
Buradan seçimlerini yapıyorlar. Buradan seçimlerini yapıyorlar. Böyle kataloglarımız var. Ürünü seçiyorlar. Hatta şöyle yapalım.
Hı.
Ee, bizim mağaza müdürümüzün telefonunun kaplamasını siz beğenin, sizin beğendiğinizi kaplayalım.
Tamam.
Ee, sizin zevkinize göre telefonun kaplanmış olsun. Bir bakalım bakalım.
Süper. Cansel Hanım'a <laughs> ben seçiyorum.
Evet, kaplama seçeceğiz. Evet, ka-, kaplama, kaplama seçelim. Şöyle şeylerimiz de var. Böyle var. Bir bakın bakalım size hangisi beğeniyorsanız onlardan.
Şimdi bir kadın olarak tabii ki kadınlar hep ille bir simli olacak, süslü olacak.
Evet, simli, simimiz olacak, parlaklığımız olacak değil mi öyle?
<laughs> Ay şurada da var herhalde değil mi simli?
Evet, evet, böyle simliler, parlaklar. Çok moda, şu an çok tercih ediliyor.
Hmm, ha farklı.
Ya, bu tarafını yapacağız şimdi.
Ne taraf olacak şimdi bunu? Hmm.
Şimdi bu ürünümüz ne? Önce ben birazcık size bu üründen bahsedeyim. Bu nano makinamız sayesinde, bu nano makinamız sayesinde cep telefonuna, tablete, akıllı saatlere, kameralara, oyun makinelerine, kulaklıklara, arabalara, telsizlere, kredi kartlarına, bilgisayarlara komple ekran koruyucusu ve kaplama yapılabiliyor. Nasıl? Hemen bizzat Nuray Çevirmeci'nin kanalına özel bir şekilde uygulamamıza başlayalım. Şimdi burada yapacağımız malzememizi yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra bıçak ayarımızı keseceğimiz malzemeye göre ayarlıyoruz ve müşterimizin, kullanıcımızın telefon modeli neyse, burada şu an Türkiye'de olan olmayan yüzlerce, yüzlerce, abartısı değil, yüzlerce telefon markası var.
Hmm. Marka değil mi?
Özellikle hızlı geçiyorum ki hani şey olmasın diye, telif hakkına girmeyelim diye.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir uygulama yapacağız. Hemen e, bir telefon kaplayalım bakalım. Markamız neyse buraya girdiğimizde burada direkt kalıplarımız, şablonlarımız hazır. Direkt kalıplarımız, şablonlarımız hazır.
Süpermiş.
Telefon ön ekranı için koruyucu kesebildiğimiz gibi arkası için de Full kaplama kesebiliyoruz. Şimdi sizin beğendiğiniz, Nuray Çevirmeci'nin beğendiği kaplamayı bizim mağaza müdürümüzün telefonuna uygulayacağız. Bakalım güzel olacak mı? Ee, bu kaplama ile ilgili yorumları da bekliyoruz bakalım. Hani evet bakalım Nuray Hanım doğru tercihi yaptı mı?
Bekliyoruz, süper. <laughs> Aynen.
Ee, kaplama uygulaması güzel oldu mu? Altta yorumda e, tek tek de hepsini okuduktan sonra cevaplayacağız.
Aynen. Süper oldu.
Ee, ona bakacağız.
Yorumları bekliyoruz.
Evet, şöyle baktığınızda makinamız o şablonu doğrultusunda telefonun boyutuna göre ürünü kesiyor. Şimdi aynı ürünü farklı telefonlarda kullanabiliyoruz. Yani sizin telefonunuz Samsung marka, örnek veriyorum. Samsung için, Xiaomi için, Oppo için marka fark etmeksizin kesebiliyoruz. Burada bu ürünümüzün içinde yazılımı sayesinde modellerin şablonları var. Bu şablonlar sayesinde de telefona göre kesim yapıyor. Şu an makinamız bir kesim yapıyor. Şimdi eskiden olsa bunu biz hazır alıyorduk.
Değil mi?
Daha öncesinde biz bu arada biz bu kaplamayı yaklaşık altı senedir yapıyoruz.
Tabii.
Eskiden bu makine bizde yoktu. Biz bunların hazır kesilmişlerini alıyorduk. O zaman işte ne oluyordu? Piyasadaki telefonlar hangisi daha çoksa onları aldırıyorduk. Yani stok yapamıyorduk.
Hmm.
Stok maliyetine göre piyasada en çok satılan. Ama şu an marka model fark etmeksizin telefonunuzun markası ne?
Süper.
Geliyorsunuz. Burada yaklaşık bin tane kaplamamız var. beş yüz tane kaplamamız var. beş yüzün arasından, bin tanenin arasından az önce Nuray Hanım'ın yaptığı gibi seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bunu kaplatmak istiyorum. Simli olsun fark etmez, düz olsun fark etmez. Bay bayan için kılıf ve kaplama seçeneklerimiz mevcut. Evet, şimdi bakın yaklaşık beş dakika sürüyor uygulama. Kesilmesi, biçilmesi. Şimdi baktığınızda malzememiz aynı şekilde duruyor gibi değil mi?
Hı.
Şimdi baktığımızda ne oldu acaba bu malzeme, ne oldu acaba bu malzeme?
Hı. Evet.
Evet, bu malzememizin ne olduğunu şimdi bakalım. Şimdi bu malzememiz ne olmuş bakalım. Müdüremizin e, telefonunu güzel kaplayabilecek miyiz?
Sihir gibi. Şimdi kesilmiş olarak mı çıkacak? Ben de merak ettim.
Evet, evet. Şimdi kesilmiş olarak burada simli kılıfımızı
Aa, gerçekten.
direkt telefonun şeklini almış bir şekilde. Bakın telefonun şekliyle beraber.
Ya işte. Programın başında da dediğim gibi teknolojinin hayatımızı kolaylaştırdığına dair bir örnek. Evet. Çok güzel bir örnek.
Aynen öyle. Şimdi bunu şöyle, eskiden belli markalar için olabiliyordu böyle çeşitler. Her marka için yapamıyorduk. Ama şimdi bu kaplamayı beğendiniz. Telefonunuzun markası fark etmeksizin ben bunu beğendim ya, YouTube videosunda görmüştüm, Nuray Çevirmeci'nin kanalında gördüm.
Hı. Hı.
Ondan bana da kes derseniz mümkün artık telefonunuza.
Süper.
Hemen bunun bir uygulamasını da sizin yanınızda hemen şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Bu oldukça hızlı, oldukça kolay, pratik bir şekilde yapıştırabiliyoruz bunu. Ve telefonu çok şık yapıyor. Çok Karizmatik yapıyor.
Evet.
Öyle söyleyeyim size.
Canselciğim taşlarla da çok uyumlu oldu <laughs> kamerasınız.
Evet. Zaten birazcık sanki siz onu da baz aldınız ya da bayanların direkt dediğiniz gibi bakın bu kadar kolay işte yapıştırması, bu kadar zaman alan bir şey.
Evet. Süper.
Şu kadar zamanda bakın bu kadar kolay yapışıyor.
Çok şık oldu.
İşte bu kadar kısa bir sürede telefonu bakın her yerini kapladık. Hatasız güzel oldu. Çok güzel şık oldu. Ben beğendim. Yani Nuray Hanım'a, e, Cansel Hanım da yayından sonra teşekkür etti.
Evet.
Bir kahve de o söylesin yani.
Evet. Aynen, aynen.
Onun elinden için gayet şık oldu.
Bence de çok keyifli oldu.
Bence de güzel oldu. Yorumlarınızı bekliyoruz ama Nuray Hanım doğruyu seçti mi?
Beğendiyseniz <laughs> YouTube'dan yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, yorum yapın. Beğenmediyseniz de yapın ya. Evet Nuray Hanım o tekisi güzeldi diyen varsa yazsın altına. Yorumları görelim mutlaka.
Süper, eline sağlık. Sevgili izleyicilerim, bugün çok keyifli bir çekim yaptık. Umarım sizler de hem bilgilenmiş hem de keyif almışsınızdır. Ee, Recep Bey'in dediği gibi Nuray Çevirmeci YouTube kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.